Düşmanını küçük, kendini üstün görmek belki de yapılabilecek en kötü siyasi hatalardan biri. Bunun en acı örneklerinden birini de o dönemin iki büyük devleti arasında yaşanan ve tarihe damga vuran Otrar olayında görüyoruz. Harzemşah'ın sultanı kendini büyük ve Moğol hükümdarı Cengiz Han'ı küçük görmesi yaptığı en büyük hatalardan biri olacaktı. Hatta bu yüzden o ve milleti tarihin tozlu sayfaları arasına gömülecekti. Ataları Anuştigin tarafından kurulan Harzemşahlar bin doksan yedi yılında devletinin merkezini Orta Asya'nın Harezm bölgesinde kurmuşlardır. Kendilerini Büyük Selçukluların valisi olarak görmüş ve buna göre hareket etmişlerdi. En parlak dönemlerini ise Alaaddin Tekiş zamanında yaşamışlardı. Alaaddin Tekiş'in ölümünün ardından tahta çıkan ikinci Alaaddin zamanında Harzemşahlar artık Türk İslam dünyasının en önemli devletlerinden biri konumuna gelmişlerdi. Ancak onların geldikleri bu konum daha fazla yayılmacı politika izlemelerine yol açacaktı. Ve hatta bununla birlikte gücünün doruk noktasında olduklarını düşüneceklerdi. Kendilerini bu denli güçlü görmeleri ve Moğolları hafife almaları onlara pahalıya patlayacaktı. Olayın diğer tarafında olan Moğol İmparatorluğu ise Cengiz Han adıyla bilinen liderleri Timuçin sayesinde Moğolların ve çevre halkların tek çatı altında toplanmasıyla bin yüz doksan altı yılında kurulmuştu. Timuçin girdiği büyük savaşları kazandıktan sonra artık gücünü Orta Asya'ya kabul ettirmişti. bin iki yüz altı yılında Onon Nehri kıyısında toplanan büyük kurultayca Cengiz unvanıyla Hakan ilan edildi. Ve o günden sonra tüm dünya onu Cengiz Han olarak tanıdı. Cengiz Han döneminde Moğollar öylesine güçlenmişti ki Kırgızları ve Karlukları imparatorluklarına dahil etmiş ve hatta Çin'i dize getirmişlerdi. Gümbür gümbür gelen bu imparatorluk etrafındaki siyasi birliklerden uzak toplulukları fethederek devletin sınırlarını Orta Asya'dan Doğu Avrupa'ya, İran'dan Güney Asya'ya kadar geniş bir araziye doğru genişletmişti. Teknolojiyi çok iyi kullanan ve takip eden Cengiz Han ordusunu sürekli yenileyerek bir savaş makinesine dönüştürdü. Gelelim Otrar faciasına yol açan meseleye. Bu olayın başlangıcı hem Harzemşahların hem de Moğolların gözlerini doğuya, yani Çin topraklarına dikmiş olmasıydı. Dönemin en büyük ve en zengin devletlerinden biri olan Çin'e Cengiz Han çok kez saldırmayı denedi. O dönem Harzemşahlar da Çin'i ele geçirme planları yapıyordu. Çünkü hem bölgede tek otoriter olmak istiyordu hem de Çin'in zenginliklerinin tümünü ele geçirmeyi istiyorlardı.
Cengiz Han'ın en büyük takıntısı ona karşı gelinmesiydi. Teslim ol çağrısı yaptığı kaleler eğer Cengiz Han'ın ordusuna boyun eğiyorsa o kalelere dokunmuyor, ancak direniyorlarsa kaleleri yıkıp geçiyordu. Tüm bu inadıyla birlikte en sonunda da Moğollar Pekin'i işgal edip Çin'i fethetmeyi başardı. Moğol cephesinde tüm bu zaferler kazanılırken Harzemşah hükümdarı Sultan Alaaddin'in Çin'e sefer planları suya düştü. Artık Orta Asya'da Harzemşahlar için gözle görülür bir Moğol tehdidi vardı. Sultan Alaaddin başlarda Cengiz Han'a karşı ılımlı davranmaya çalıştı. Bunu ise bir ticaret anlaşmasıyla yapmayı hedefliyordu. Cengiz Han da aynı fikirdeydi. Aralarında yapılacak bir ticaret anlaşmasının yararlı olacağını düşünerek bu anlaşmayı kabul etti. bin iki yüz on sekiz yılında büyükçe bir kervan hazırlayarak Çin'den yağmalayıp ucuza sattıkları malları Harzemşahların başkentine gönderdi. Bu aslında kötü bir durumdu. Çünkü ülkesindeki tüccarlar bu ucuz ve kaliteli mallarla yarışamayacak ve ekonomik olarak sıkıntı çekeceklerdi. Başkente doğru yola çıkan Moğol kervanı İta valisi İnalcık tarafından durduruldu. Vali İnalcık kervanın içinde Moğol ajanlarının olduğunu düşünüyordu. Belki de gerçekten de bu kervanda Moğol casusları vardı. Bu düşüncesi o kadar kuvvetliydi ki kervana saldırmaya karar verdi. Çıkan arbede sonrası kervandan bazı kişileri idam ettirdi ve kervanın tamamına el koydu. Kimse Cengiz Han'la yapılan bir ticaret anlaşmasının bu noktalara gelebileceğini öngörememişti. Beklenmedik bir durumdu. Yolladığı kervanın saldırıya uğradığı haberini alan Cengiz Han, elçilerini derhal Sultan Alaaddin'in huzuruna yolladı. Sultandan isteği Vali İnalcık'ın kendisine teslim edilmesi ve doğan zararın karşılanmasıydı. Sultan Alaaddin ise Moğol hükümdarı Cengiz Han'ın gücünü azımsıyordu. Kendisinin ve devletinin Moğollardan daha güçlü olduğunu düşünüyor, onların üstesinden gelebileceğine inanıyordu. Ayrıca bunun yanında şehirlerini çeviren kalın surlara da güveniyorlardı. Fakat unuttukları şey Cengiz Han'ın bir şehri katlederken bile güzel kadınlar ve mühendis sanatkarları katliamdan kurtarıp kendi himayesi altına almasıydı. Bu mühendislere daha önce görülmemiş savaş makineleri tasarlatıyordu. Bu makineler ve Moğolların olağanüstü sayıda kalabalık askeri güçleriyle birleşince karşılarında durmak imkansızlaşıyordu. Ancak bunları düşünmeyen sultan fevri bir davranışta bulundu. Cengiz Han'ın gönderdiği Moğol başelçisinin kellesini uçurttu. Diğer elçilerin ise yüzlerini yakıp başelçinin kellesiyle birlikte elçileri Cengiz Han'a geri gönderdi. Ancak yapılan bu hareketin bedeli çok ağır olacaktı. Cengiz Han bu saygısızlık karşısında büyük bir öfkeyle yüz elli ile iki yüz bin kişilik bir ordu hazırlatarak bizzat kendisi ordunun başında sefere çıkmıştı. Cengiz Han'ın bu devasa orduyla yola çıkması Harzemşahlar için sonun başlangıcıydı.
Tüm bu olaylar tarihte görülmemiş bir katliamın yaşanmasına sebep olacaktı. Ordusunu üç kola bölen Cengiz Han, bu kolların başına oğullarından oluşan güçlü komutanlar getirerek Otrar'a saldırdı ve beş ay boyunca şehri kuşattı. Bu beş ayın sonunda Vali İnalcık Moğolların eline esir düştü. Cengiz Han'ın emriyle valinin yüzüne kaynayan gümüş dökülerek idam edildi. Ancak Cengiz Han'ın kini dinmemişti. İntikam alması gereken biri daha vardı. Sultan Alaaddin. Ordusuyla beraber yönünü Semerkant'a çevirdi. Moğollar geçtiği her yeri adeta biçer döver gibi yok ederek ilerliyorlardı. Sultan Alaaddin savunma için ordusunu Semerkant'a gönderdi. Ancak Cengiz Han bunu tahmin edip büyük bir hızla Buhara'ya gitti ve şehri dümdüz etti. Buhara'yı hızla ele geçirdikten sonra bu kez tekrar Semerkant'a döndü. Sultan Alaaddin'in ordusu Cengiz Han'ın ordusunun tam iki katıydı. Ancak bu Cengiz Han'ı durdurmaya yetmedi. Moğollar Harzemşahları adeta ezdi geçti. Semerkant düşmese de yıkılmış bir şehir olmuştu. İlk saldırıya maruz kalan Otrar şehrinde yapılan arkeolojik araştırmalar, şehrin merkez kalesinin sadece bir odasında yirmi otuz adamın kafatasının bulunduğu ortaya çıkmıştır. Bu durum Otrar'ın katliama maruz kaldığını göstermektedir. Tahmini sayılara göre Otrar şehrinin merkezinde otuz beş bin kişi öldürülmüştü ve bu bahsedilen sayı sadece tek bir şehre aitti. Bu yapılan katliamlar bölgenin diğer yerleşim yerlerinde de yapılmıştı. Yenilen Sultan Alaaddin bir rivayete göre Hazar Denizi'ne doğru kaçmış ve oradaki bir adada açlıktan ölmüştür. Bu yenilgiden sonra ise Harzemşahlar Anadolu'ya akın etmeye başlamışlardır. Ancak burada da karşılarına Anadolu Selçuklu Devleti çıkmıştır. bin iki yüz otuz senesinde yapılan Yassıçemen Savaşı ile birlikte Anadolu Selçuklu Devleti'ne mağlup düşerek tarih sahnesinden silinmişlerdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.